Ebu Mesud Ensari diyor ki, ben bir gün kölemi döverken, tabii köle onun çocuk yaşta bir köleyi dövüyor. Ben diyor bir gün kölemi döverken baktım arkamdan bir ses. Bana dedi ki ey falan, Allah'ın gücü senin gücünden daha fazladır. Yani sen bu çocuğu döverken ona gücün yettiği için bunu dövüyorsun ya. Allah'ın gücü senin gücünden daha fazladır. Allah seni eline geçirirse, kıyamet gününde Allah'ın huzuruna durursan unutma senden daha güçlü olan bir Allah var. Ben döndüm baktım diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor, dedim ki ey Allah'ın Resulü, bu Allah'ı Allah için hürdür. Yani ben bu çocuğu Allah için azat ediyorum. Madem sen böyle söyledin diye. Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor eğer sen bunu yapmasaydın ateş seni yutardı diye. Yani bir çocuğu dövmenin cezası, eğer sen onu azat etmemiş olsaydın diyor aleyhissalatu vesselam, ateş sana dokunurdu diye. Şimdi çocuk çok yaramazdır, ben sabredemiyorum diyorsan çocuk yapmayacaksın o zaman. Allah bu çocukları size, bunlara eziyet edin, bunlara zulmedin, bunların onurlarını kırın, bu çocuklara hakaret edin diye çocuk yapmanızı istemiyor Allah azze ve celle sizden. Bu çocukları terbiye edin, onları sevin. Allah'ın rahmet sıfatının yeryüzündeki bir tecellisi olun. Anneler için söylüyorum. Bu soru çünkü bir ablamızın sorusu. Yeryüzünde Allah'ın merhametinin bir tecellisi olun diye Allah azze ve celle sizin çocuk yapmanızı istiyor. Eğer siz bu çocukları dövecek, bu çocuklara zulmedecekseniz Allah'tan korkun. Allah azze ve celle kutsi bir hadiste diyor ki: Ya ibadi inni harramtu zulme ala nefsi ve cealtuhu beynekum muharramen fela tezalemu. Ey kullarım, ben zulmü kendi nefsime haram kıldım ve sizin aranızda da haram kıldım. Birbirinize zulmetmeyin.